Gazetesinin manşeti Erdoğan belediye başkanlığı döneminde birlikte çalıştığı ismi unutmuyor.
Maltepe Çarşı Camisi'nde yeni yapılan büyük camide namazımı kıldım.
Başbakan şoföründen okul arkadaşına, danışmanından müdürüne kadar Türkiye yol arkadaşını seçilebilir yerlere koydu dedi.
Çıkıyorum arka kapısından, deniz tarafındaki kapıdan. Bir iki tane de amca var.
Erdoğan belediye başkanı iken asıl düşmanlığını yürüten ve iki dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürdüğü kimyeciyi üçüncü kez aday göstermedi ancak kimyecisini başbakanlığa çağırıp Yalçın Akdoğan'dan boşalan danışmanlık görevine getirdi.
E, üçümüz çıkıyoruz. Merdivenlerde bir telefon bulduk. Aa, telefon dedik falan. Amca aldı telefonu. Böyle çok küçük bir telefon.
Başbakanın mecliste beraber yürüdüğü arkadaşları arasında bu isimler bulunuyor.
E, kapaklı Panasonic marka mıydı öyle bir şey ama küçük, çok küçük.
Tayyar Temsilci Mehmet Yıldırım, Veysel Eroğlu, Nusret Bayraktar, Ekrem Erdem, Ömer Çelik, Muhsin İlker, Erdoğan Bayraktar ve Mehmet Türeci.
Ondan sonra aa amca aldı baktı falan. Ya telefon demek ki dedi camiden çıkan biri düşürdü falan. Ne yapsak ne etsek kime versek bunu?
Zeytin ardından Sabah gazetesindeyiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Balyoz açıklaması doğru olmadı.
Ben dedim ki amca dedim onu verin bana, ben dedim sahibine iletirim.
Balyoz davası ile ilgili Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı açıklamayı değerlendiren Başbakan Tayyip Erdoğan, toplum bunu süreci etkileme gayreti olarak yorumlayacak dedi.
Aldım telefonu. Amcalar gitti. Dedim acaba hocaya mı versem bunu? Ya da dedim bir dakika dedim bakayım e, açık mı?
Savcı Zekeriya Öz'ün görev değişikliği Ergenekon davasını etkilemeyeceğine inandığını söyleyen Başbakan, B D P'lilerin sivil itaatsizlik eylemlerine ise özen gösterdi.
Telefon açık. Telefonun e, adres defterini çıkardım. Oradan e, bir numara baktım yakını. Babam mı diyor, kayın, kayınpederim mi diyor falan.
Biz birlik ve beraberliğe karşı bir dinamit dedi.
Onu aradım. E, tam ararken telefonun şarjı gitti.
Geçiyoruz Cumhuriyet Gazetesi'ne.
Hadi ne yapacağım ne yapacağım?
Herkesle çıkıştı. Başbakan Erdoğan Strasbourg'da yaptığı açıklamalarda Amerika'dan Fransa'ya, askerden muhalefete, hatta tiyatroculara kadar herkese sert mesajlar gönderdi.
Ya dur dedim bir daha açayım bakayım telefonu. Telefonu açtım, açıldı. Dur dedim hiç aramadan şu adres defterinden o telefonu alayım. Ben kendi telefonumdan arayayım.
Hollandalı parlamentere yüzde onluk seçim barajının demokrasi yok, bunu bize soracak değil diyor.
Aradım. Dedim affedersiniz dedim ben bu telefonu buldum. Sahibine dedim ulaşmak istiyorum.
Fransız parlamentere sadece parlamenteriniz Fransız ama Türkiye'miz Fransız, bize böyle bir söz var.
Sizin telefon numaranız vardı. Adam tamam dedi, ben kendisine söyleyeyim. Kapattı.
Lüksemburglu parlamentere G B D'yi ya da Orta bahsediyorsunuz ama Türkiye'de bahsetmiyorsunuz.
Ben Maltepe Çarşısı'nda biraz dolaştım. Adam beni aradı. Dedi ki e, şeyde buluşalım mı dedi, e, caminin altındaki e, işte e, sağlık ocağında, onun kapısında.
Ermeni parlamentere de yönetiminiz diasporaya karşı çok ciddi ırkı içerisinde, bizim kimseden ürktüğümüz yok.
Tamam dedim, gittim ben oraya.
Bazı cevaplar aldılar elbette Başbakan Erdoğan.
Bekledim adamı. Geldi adam. Ya dedi çok teşekkür ederim dedi. Benim de dedi hastam vardı.
Güneydoğu'dan AK Parti seçiliyor. Hükümetin aday listesi tartışılıyor denmiş Taraf gazetesinde.
Buradaki dedi şeye getirmiştim. Sağlık ocağına getirmiştim. Çok teşekkür ederim dedi.
Diyarbakır, Van ve Batman'da kök kimliğiyle doğrudan ilişkili olmayan adayları tercih eden AK Parti, B D P ile yarışma isteğini istemedi.
Çıkardı cebinden bir gıskıcır yüz kağıt. Dedim lütfen, lütfen arkadaşım. Onu cebine sok.
yirmi beş Temmuz'da B D P ile yarışabilecek ılımlı Kürt kimliğiyle tanınan adayları ön plana çıkaran AK Parti, bu kez Diyarbakır, Van ve Batman gibi önemli illerde yerel motifler taşımayan adayları tercih etti.
Senin dedim burada paran geçmez. Lütfen rica edeceğim. Biz dedim iyilik için yapıyoruz. Lütfen çok rica ederim.
AK Parti bu seçimiyle